Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle NSS oynayacağız arkadaşlar. NSS serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle NSS oynayacağız tabii ki de dediğim gibi serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. NSS nasıl bir oyun? Oyuncunuzu kariyer modu, kariyer oynuyoruz. Oyun çok süper. Çok süper kariyerinizi oluşturuyorsunuz ve bir takımda oluyorsunuz. Ben bunu video çektim ama çok uzun diye kaydetmedi. Tekrardan başlıyorum. Yeni kariyerimize başlıyoruz. Adım Umut Can demeyeceğim tabii ki de. Ortaya neden bir boşluk koymadım? Çünkü şimdi sığmıyor. Yani yer bulamadı. Soyadımı yazıyorum. Umut Gezileri ve oyun ve oyun Evet arkadaşlar, kariyerimize başlıyoruz. Cinsiyetim erkek, ben Türkiye Ligi'nde oynayacağım. Türk olduğum için Türk'üm. Türkiye'de yaşıyorum. Türk'üm. Tamam. Futbol testten geçip yetenek avcını etkilemelisin. İlk deneme teknik. Bu topa ne kadar pas verebildiğini belirler. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Harika. Şimdi serbest vuruşlarının nasılmış görelim. Tamam, serbest yapacağız. Tamam. Topa falso ver diyor. Şöyle falso verelim. Evet arkadaşlar. Hepsini yaptık. Şimdi güzel. Sırada güç var. Topa ne kadar hızlı vurduğunu belirler. Tabii ki de hemen kaleciyi avlayalım. Gafil avlayacağız kaleciyi. Eyvah. Olmadı. Hayır.
Şöyle fazla evet oldu. Ha tebrikler. Tamam. Bu deneme biraz daha farklı. Top süren rakibine geçmek için hızlı olman gerekir ve bu söylememiş ama ben söyleyeyim. Hızlı top çalması yapıyor. Video yapıyor bunda. Şimdi görüş oyuncular daha alanda oyuncuları fazla görmenizi sağlar. Buradan orada da çekelim. Müthiş. Adana Demirspor, yani Adana Demirspor kulübüne etkiledin ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanı arttırmalı ve Türk 1'le liginde başarılı olmuş. Türkiye liginde başarılı olmuş. Adana Demirspor genç oyuncu Umut Gezileri ve oyunlarıyla sözleşme imzaladı. Adana Demirspor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Hocam ayıp oldu. Zaten yapacağız biz sizin her şeyimizi yapacağız. Kariyerimizin ilk maçına giriyoruz. Hopga. Bir dakika arkadaşlar, ayarlayacağım. Tabii ki de ofansif oynayacağım. Nerede benim oyuncularım ya? Görüşürüz ne kadar güzel. Hadi bakalım. İşte bu. Ne oluyor? Ne oluyor? Hiç sanmıyorum. Gol gol gol! Umut Gezileri ve oyunları ilk golünü attı. Şahane bir gol. İlk maçında çok iyi bir performans gösteriyor. Hadi. Bir gol atmak Umut Gezileri ve oyunları çok kötü bir puan. Çok kötü. Hemen geçmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz 10 dakika 8 dakika falan video çekeceğim. Video 8 dakika falan olacak. 10 dakika 15 dakika yaptığımda video olmayacak. Boluspor maçında Umut Gezileri ve oyunları için ortalama bir açılış maçıydı. Antrenör eğer bu performans üstüne koymayı başarırsa Adana Demirspor tarafından onu alacağını söyledi. Hemen ikinci maçımıza giriyoruz. Bursa Buca Spor yazmıyor.
Evet arkadaşlar, maçımıza devam ediyoruz. Bu maçı da yeneceğiz. Ve ligimizin birinci ligi yani Süper Lig'e çıkaracağız. Fenerbahçe, Galatasaray gibi güçlü takımlarla oynayacağız. Ve onları da teker teker yenmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam. Bakalım bakalım yenebilir miyiz? Evet arkadaşlar, topu kontrol ettim. Şu adamı Evet arkadaşlar, ileride geçiyor. Nasıl bir karar? Şöyle bir hemen bir maçı daha girelim. Tamam. Evet. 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 Bir dakika oldu. Güzel bir maç Evet arkadaşlar, devam devam devam. Motivasyonumuzu indirmeyelim. Biz birinci lige yani Süper Lig'e çıkacağız. Oynamıyorsun. Evet arkadaşlar. Hadi çabuk. Gel gel gel, ben seni alacağım. Şöyle ortamı açacak. Ortasını attı. Nasıl süper yaptı ya. Nasıl pas attım ben ona öyle? Mükemmel bir pastı. Ama mal değerlendiremedi. Of, of. Nasıl gitti arkadaşlar, gördünüz mü ya? Mükemmel bir atıştı. Oh, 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 ben mi iyi oynamadım? Adam Niye banlıyor ya? Bu arada 9 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, ligimizin ilk maçına girdik. İkinci maçı doğrusu. Şimdi arkadaşlar bitti oyunumuz. İkinci bölümde daha sonra hoşçakalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi can ciğerden öpüyorum. Bay bay.